Shutterstock Music.
Herkese selam arkadaşlar. Navygamer TV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Red Dead Redemption 2 online'dayız arkadaşlar. Biliyorsunuz her salı günü, bu geciktim. Bunu normalde her salı atmam gerekiyor. Her salı böyle haftalık update geliyor. Geçen hafta da atmıştım. Attığım zaman söylemiştim size her hafta atacağımı. Kıyafetlerde indirimler oluyor demiştim. İşte yeni hayvan gelmiş, legendary hayvan gelmiş, ayı gelmiş. Onları size göstereceğim, tanıtacağım arkadaşlar. Bir bakacağız katalogda indirimler var mı yok mu? Onları bir inceleyeceğiz. Hemen ben zaten şu an Lagras'tayım. Harriet'e doğru gideceğim arkadaşlar. Yeni bir legendary ayı gelmiş. Onunla ilgili bir kısa bilgi vereceğim. İki tane ayı var oyunda arkadaşlar. Bir normal free roam'da dolaşırken karşınıza çıkacak olan vahşi efsanevi ayı olacak. Avizo ayı diye geçecek o. İsmi öyle geçiyor. Avizo ayı diye. Buradan karşıya geçebilir miyiz? Geçeriz. Atmasın da bizi. Avizo ayı. Bu genelde bu ayı nehir kenarlarında arkadaşlar dolaştığınız zaman böyle ıssız, sessiz bölgelerde, böyle nehir kenarlarında Reach Bed Spirit diye şöyle bir göstereyim ben size. Bir saniye. Şöyle bir açayım şuradan. Owiza ayı diyor arkadaşlar. Owiza ayı Red Get Spirit 1 diye yazıyor. Little Creek River civarında, yani o gölün olduğu civarda, onu zaten haritada bilen arkadaşlar biliyordur arkadaşlar. O civarlarda görülür zaten. Şu an en soldaki Legendary'den bahsediyorum. Bunu normal Free Roam'da dolaşırken karşınıza çıkabilecek ayıdır. Bunu diğerlerinden ayırt eden tek şey diyor ki burada şu sırt kısmında, kafa kısmının arka tarafında, bu boyun tarafında böyle bir hafif bir kırmızılık var dikkat ettiyseniz. Bunu diğer ayılardan ayırt eden şey o sırtındaki, boynundaki kırmızılıktır. Bunu oradan işte denk geldiği zaman avlama imkanınız var diyor. Daha sonra Hunt Legendary ayı diyor burada. Bunu da Naturalist'ten alabiliyoruz. Şeyden alabiliyoruz. Harriet'ten alıp o görevi tamamlayabiliyoruz şuradan. Diğer görevlerin olduğu yerden arkadaşlar.
For your cruelty. Mark me.
Mission'ı verir mi bilmiyorum ama ben çok hayvan öldürdüm. Vermeyecek.
You've got some nerve. You think that I wouldn't find out?
Tahmin etmiştim zaten. Bu bölümden alabiliyorsunuz arkadaşlar.
You're no better than that savage villain.
Onu da diğer aylar gibi işte diğer hayvanları aldığımız gibi bunları da buradan alabilirsiniz. Ayrıyeten bir gazla ilgili bir bölüm var. Orayı da ben size göstereyim. Ya buradan vermeyeceği zaten belliydi çünkü bayağıdır ben Naturalist'i 20 yaptığım için gelmiyorum. Paslo hayvan vuruyorum zaten. Hiç görevi falan almadım oradan. Şöyle bir göstereyim size. Burada da diyor ki Gus'a diyor beltini satıp owiza Ridgeback Spirit Garment Set. Normalde hani biz bunu avlayıp vurup avlayın diyor, vurun diyor. Getirin Gus'a satın diyor. Sattığınız zaman diyor işte onun garment setini alabilirsiniz. Bir de burada yanılmıyorsam bir şey daha veriyor. Evet, katalogdan veriyor. Evet, katalogla alakalı o ayrı. O ayrı, o katalogla alakalı ayrı bir durum. Onun farklı bir durum. Onu ben daha sonra size anlatacağım. Bunu da normal bildiğimiz gibi hani normal şeyi avlıyoruz ya. Diğer hayvanları avlayıp Gus'a satıp sattığımız zaman o garment seti yapıyoruz. Burada da diyor ki sattığınız zaman garment seti yapabilirsiniz. Başka ne var? Hemen bir <clears throat> bakalım. Zaten geyik olmuştuk. Şimdi tavşan olmamız için bize pamflet verecek. Bu da ayın 28'ine kadar geçerli arkadaşlar. Buradan bu dokümanı alıyorsunuz. Dokümanı aldıktan sonra Harriet'in işte bitkileri var. Onları gidip belli bölgelerden toplamanız lazım. Bu bitkileri de Jean Ropke haritasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bir kataloğa gitmek istiyorum. Onu da ben kısaca size göstereyim. Bu arada biraz yavaş girdim arkadaşlar video. Onu da ben size <laughs> niye yavaş girdiğimi söyleyeyim. 24 saattir uykusuzum. Üzerine bu videoyu çekiyorum. Sırf siz işte bilgilenin ya da ne bileyim bilmeyen arkadaşlar bilgilensinler diye bu videoyu çekip bugün yayınlayacağım. 24 saati de geçti. 26-27 saat oldu. Uykusuzum. Üzerine bu videoyu çekiyorum. Bir ara, biraz işte dilim sürçebilir filan. İdare edin artık yani. O kadar şey yapmayın. Zaten bilenler biliyor arkadaşlar. Çoğu arkadaş da biliyor zaten. Bir şeye gidelim. Bir Blackwater'a gidelim. Oradan bir kataloğa bakacağım.
Bu arada kanalımıza yeni katılan, abone olan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Ayrıyetten o yeni gelen arkadaşlar için bir PES'le ilgili bir video yaptığım zaman genel bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Hemen bir gidelim şuradan. Şuraya bir girelim abi Tyler'a. Çekil dayı. Katalogda yeni gelen ne var bir bakalım arkadaşlar.
Hello, good to have
Ben de bakmadım daha. Zaten günlük görev de yapmadım. Muhtemelen bir tane görev yapar, gider kafayı koyar yatarım yani. Evet. Bunlar zaten geçen hafta vardı. Bunları zaten size göstermiştim. Hatta ben şunu almıştım arkadaşlar. Halen duruyor. Baş şapkalardan başka bir şey var mı? Şapkalardan başka bir şey yok. İndirim var mı? İndirim de yok. Yine boş bir hafta gelmiş.
you. Please peruse at your leisure. I carry only.
Şu var mıydı? Evet arkadaşlar, bunlar da geçen hafta vardı zaten. Halen devam ediyor gördüğünüz gibi. Değişen hiçbir şey olmamış. Geçen hafta tanıtımda vardı zaten bunlar. Yeni gelen başka ne var? Böyle bir bakıyorum sizler için ama gözüme böyle çarpan bir şey yok. Bunlar indirimde arkadaşlar. Evet.
That's fine.
Şirtler şu anda indirimde.
You make the calls here.
Gördüğünüz gibi mesela bu normalde 3 altından 1 altına düşmüş.
If you have any questions, you just let me know.
İşte 72 dolardan 43 dolara düşmüş. Bu kırmızı ibareli olanlar indirimdedir arkadaşlar. Beğendiğiniz varsa buradan bu üstleri alabilirsiniz. Güzel üstler vardır. Bende bu vardı zaten. Birkaç tane, yani çoğu var zaten bende de. <clears throat> Yine bir bakarsınız mesela gayet iyi arkadaşlar. Mesela 30 dolardan 18'e, işte 27'den 16'ya bir bakın yani, bir kurcalayın kataloğa bakın mesela. Güzel ürünler var. Özellikle altınlı olanları öneririm. Çok kaliteli ve şık duruyor
I stand behind everything I sell in this place, so you can purchase with confidence.
karakterin üzerinde. Mutlaka almalısınız. Burada başka ne var? Evet, Wester'de indirim var arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi. Wester'de şu an indirim var. Onlar da altınlı olanlar da 6 altından 3 altına düşmüş. Başka bir bakıyoruz. Başka ne var? Tekrar Wester. Pantolonlarda bir şey var mı? Pantolon, yeni gelen bir pantolon yok. Bu neymiş abi? Bu ben bunu
That will require gold to purchase. Do you have some?
gerek yok abi. Ben bunu farklı bir göründü de benim gözüme. Gerek yok. Başka ne var diye bakıyoruz. Başka da bir şey yok gibi ama ayakkabılarda bir şey var mı? Yok.
Şapkalara baktık. Şapsara bakalım. Şu vardı zaten geçen hafta. Bunu da almıştım ben. Bu vardı, bunu almamıştım. Geçen hafta tanıtımını izleyen varsa.
Let me know what I can do to help you leave here feeling good and looking great.
Evet, bu eldivenler şu an. Bunlar da gelmiş arkadaşlar. Bunları da alabilirsiniz. Şu limit stock yazanları alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar geçici süreyle listededir. Bilginiz olsun. Başka ne var? Başka ne var? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Gelen giden başka bir şey yok. Bir işte West'lerde bir de üst tişörtlerde indirim var. Onun haricinde de başka bir şey yok. Legendary hayvan, legendary ayı gelmiş.
I only stock the best in my shop.
Onu ayrıyetten dışarıda karşılaşabiliyorsunuz.
Buy from me, and you'll never be disappointed.
İşte kıyı kenarlarında oluyor genelde, öyle söylüyor.
All right then, but if there was anything in there that caught your eye, it'll be right here waiting for you.
Şu bölgedeydi, tekrar size söyleyeyim. Zaten bilenler bilir, bunu avlarım zaten ben de. Little Creek River. O bölgede görünür zaten. O bölgelerde bulabilirsiniz onu. <clears throat> Pardon. Ortadakini de Naturalist mesleğinde 15 renkten sonra alabilirsiniz her yerden. Gidip orada mission'a girdiğiniz zaman zaten görünecektir arkadaşlar.
I stand behind everything I sell in this place.
Ben günlük görev yapmadım. Onu bir yapmak istiyorum.
What should I do for
Onu yapmadan önce arkadaşlar, bir tane arkadaşım
you? You acting like this on purpose?
bu çantalarla ilgili, işte şu toniklerle ilgili ben bunları yükseltmiştim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bende her birinden işte 40'ar tane var mesela. Bundan 40 tane var. Ondan sonra arkadaşıma söyleyeyim. Bu 5 tane var da stokta az var, öyle söyleyeyim.
Buenas tardes.
Bundan 40 tane, 40 tane var mesela stamina'dan. İşte mesela bundan candan işte 40 tane var. Bunu nasıl yaptığımı söyledi. Şimdi arkadaşlar bunu progress'e gireyim ben. Buradan rollerden göstereceğim ben size. <clears throat> Trader'da mıydı?
Sure you're not.
Evet, naturalist mesleğinde. Evet, şurada arkadaşlar. Naturalist mesleğinde 17. renke geldiğiniz zaman, 17. renki bitirdiğiniz zaman o bana soran arkadaşa söylüyorum. Bilmeyenler için de söylüyorum bunu. Adını unuttum arkadaşım, kusura bakmasın. 17. renki bitirdiğiniz zaman burada bir size Tonic Satchel upgrade verecek. Yani mevcut olan işte çantanızı upgrade edebileceksiniz. Yani 20 tane alıyorsanız bu satchel'i verdiği zaman bu tonic satchel'i verdiği zaman bunu okuduktan sonra upgrade edebiliyorsunuz. Yani yükseltebiliyorsunuz. 20 iken 40 alabilirsiniz. Naturalist mesleğinde. Ondan sonra kolektörde vardı, evet. Evet, kolektörde vardı. Aynen şurada.
Kolektör mesleğinde mesela şu anda normalde 10'a 5 alıyorsan kolektör mesleğinde 15. renki tamamladığın zaman bu saçeli verecek sana. Bu saçeli verecek. Bunu alacaksın, okuyacaksın. Okuduktan sonra 10 veriyorsa 20 verecek. 20'nin üstüne çıkabilmen için de dediğim gibi naturalist mesleğinde o 17 miydi? Evet. Tekrar bakayım. 20'nin üzerine çıkabilmen için arkadaşım 17. level'ı tamamlayıp bu dokümanı okuman lazım. Okuduktan sonra zaten buradaki mevcut işte tonik sayını işte 20'den 40'a çıkarabilirsin.
This isn't proper.
Şurada gördüğün gibi.
Weren't you taught better?
Bir günlük görevleri ben kısaca anlatayım. Üstünden geçeyim. Bir bakayım yapabildiklerime. Evet, bu ateşin üzerinde pork pişir diyor. Creeping thyme koparmamızı istiyor. Bu köpek görevi. Bunu hayatta bulamazsınız. Hiç aramayın zaten. Pose versus pose içerisinde 5 saniye içerisinde vur diyor pose versus'ta. Burada hindi skinet diyor. Burada en kolay görev hangisidir abi? Bu pose ile yapılan bir görevdir. Burada en kolay görev hindidir abi. Ondan sonra pork. Böyle bir kampa gideyim. Bir pork yapayım abi. Önce bir şeye gidelim. Evet. Bir kampa gidelim. Porku yapalım.
Why, hello.
Daha sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz PES 21 serisine geçtik. Güzel videolar olacak orada. Güzel videolar çıkarıyoruz arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim ekipler. Güzel maçlar oynuyoruz. Sizlerin de varsa hani ekleyin. PSN adresim zaten bilenler biliyor. navygamer TR. Oradan eklerseniz hep birlikte oynarız arkadaşlar. Şimdi burada bir craft yapalım. Pork. Pork var mıydı bende? Ona önce bir bakmam lazım. Evet. Hinti pork. Sade mi pişirmemiz lazım? Şöyle pişireyim. Olmadı yeriz. Çıkalım abi, sayacak mı? Evet, saydım. Tamam, doğru. Bunu bu pork etini wild meat'le işte creeping'le filan bitkiyle harmanlamanızı istiyor. O şekilde sayıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da hemen yapayım ben. Arkadaşlar Red'le ilgili hani içerikler üretmeye çalışıyorum.
So, mentioned me at all?
Şu an için Bir kolektör glitch'i sözüm var. Onu atacağım zaten. Onun haricinde at ve silah rehberi yapacağım. Son haliyle bilginiz olsun arkadaşlar. Ya burada anlatabileceğim başka bu hafta hani pek gelen bir şey yok yani, öyle söyleyeyim. Boş bir şey gelmiş. Boş bir güncelleme gelmiş. Sadece şeyi veriyor işte, öyle söyleyeyim. Bu gelen normal Legendary ayıyı getirmişler. Onun haricinde de başka bir şey yok arkadaşlar. Pek bir şey de atmamışlar. Yine zaten geçen haftaki kampanyalar devam ediyor. Sadece tişörtlerde ve vestlerde indirim var arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videonun altına yorumlarınızı bırakmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.